Karıncalar böyle dönüştürücü işte. Evet, sorulardan biri çok ısırık var mı? Böceklerden rahatsız olmadım mı hiç gibisinden. Yaklaşık 45 tane delik var vücudumda. Kevgir gibi olmuşum. Şöyle bir alan var. Kollarım deseniz yine aynı. Hatta şöyle çıkartayım. Komple ısırık dolu gördüğünüz gibi. Yani ısırık var. Kilo verdim bu arada. Gördüğünüz gibi bu 20 gün bayağı bana kilo kaybettirdi. Şöyle <laughs> bayağı boşluk var yani gördüğünüz gibi. Size şimdi yanlış bir tutumdan bahsedeceğim. Yanlış bir algı biçiminden bahsetmek istiyorum daha doğrusu. Şehirdeki insanla doğadaki insanın bakış açılarından bahsetmek istiyorum. Ama daha önceki anlattığım konular gibi değil bunlar. Bir tık farklı. Şehirdeki insanlar doğaya çıkan insanları genelde böyle vahşi, sert, ne bileyim böyle kaslı, iri, hani o filmlerde, dizilerde işlenen o yıkılmaz görüntüyü düşünüyor. Halbuki öyle bir şey yok. Doğa sertlik değil. Doğa naiflik ister. Bir şeyi algılamaya, bir şeyi öğrenmeye güç gözle görülebilen bir değer değil. Güç insanın burasında ve burasındadır. Bir şeyi seviyorsanız buradan seversiniz. Bir şeyi yaşıyorsanız buradan yaşarsınız. Korkuyorsanız yine buradasınız. Eğer siz işte iri yarı, işte irilik, vahşilik, işte ne bileyim bıçaklar büyük, şeyler büyük böyle gözle bakarsanız doğaya çıkmaya, o zaman bir şeyleri kaçırıyorsunuz işte. Gerçekten doğanın naif bir dili var. Tüm vahşiliğinin arasında naif bir dili var.
O kadar akıcı, o kadar güzel, o kadar naif şekilde kullanıyor ki cümlelerini. Sen onu vahşi olarak algılamıyorsun. Ama insanlar maalesef bunu da, yani doğayı da bir vitrin haline getirdiği için artık doğaya çıkan insan kalıbı vahşi bir insan tasvir ediyor. Ben bu olayı sevmiyorum işte. Bir şeyi öğrenmek, bir yerde yaşamak, bir şeyi tanımak ona gönülden bağlanmaya bağlıdır. Eğer sen gönülden bağlı değilsen, istediğin kadar vahşi ol, istediğin kadar dayanıklı ol, yine bir işe yaramaz gücün. Güç sadece fiziksel bir şey değildir. Eğer doğadan bahsediyorsak, doğada yaşamaktan, doğada bulunmaktan, onu anlamaktan, okumaktan bahsediyorsak naif olmak zorundasın. Gerçekten anlayamıyorum. İnsanların bu kadar vahşiliği düşünmesine, vahşilik duygusunu benimsemesine aklım almıyor. Şimdi yanlış anlamayın lütfen. Sadece içimi döküyorum. İşini çok güzel yapan insanlar da var ama bushcraft diye bir kelime türedi ortaya. Bunu ondan sonra evirdiler, çevirdiler, başka noktalara çektiler tabi. Ama bushcraft'ın ne olduğunu size söyleyeyim. Ondan sonra bu gözle bakın. Bushcraft dediğimiz doğaya uymakla alakalı bir şey. Yaptığın ekipmanlar, yaşayış biçimin, yemek biçimin, her şeyin doğadan tedarik edebileceğin şekilde, onun bilgisini işleyebileceğin şekilde gösterdiğin faaliyettir. Bir felsefedir bushcraft. Bir felsefeyi benimseme biçimidir. Elinde bir tane endüstriyel bıçakla, arkanda bir tane çadırla bushcraft kelimesini ağzından çıkartmamalısın. Bushcraft felsefesi böyle bir şey değil. Onu anlamak, onu okumak, onu duymak tamamen buna odaklıdır. Doğaya adapte olmakla alakalıdır. İlkel yöntemlerle hayatta kalabilmektir. İlkel yöntemlerle doğada vakit geçirebilmektir. Bir ağacın döktüğü, çıkardığı bir salgıdan o ağacın ne yapmak istediğini algılamaktır. Bir böceğin çıkardığı sesin anlamını anlamaktır. Bushcraft dediğimiz şey budur. Bir felsefedir. Doğaya uyum felsefesidir. Ama biz yine bunu vitrin olarak kullandığımız için vahşi olsun, işte büyük bu kadar bıçaklar olsun, şey olsun, işte barınak yapayım, şey yapayım, böyle geçsin, şöyle geçsin. Ya herkes barınak yapar oldu. Bir anlamı var mı artık bunun? Herkes bir barınak yapıyor ya. Mantığı var mı Allah aşkına? Bir kanala bakın, bir yerde tutuyor kanal.
Barınak yapıyor. Herkes barınak yapıyor. Ya niye barınak yapıyorsun arkadaş? Niye barınak yapıyorsun yani? O barınak yapsın, o barınak yapsın, ben barınak yapayım, başkası barınak yapsın. 1 milyon tane insan doğaya çıkıyorsa 1 milyon da barınak yapsın. Ondan sonra vay efendim ben doğayı seviyorum. Sen böyle mi seviyorsun doğayı? Sen o barınağı bilinçsiz şekilde yaptığın için kullandığın ağacın ne ağacı olduğunu bilmiyorsun. Kullandığın ağacın aldığın zaman, kullandığın zaman ne kadar zarar verebileceğini, doğaya ne zararı olabileceğini bilmiyorsun. Keza tamam sen doğru yapıyor olabilirsin ama sen yeni gelen nesile neyin ne olduğunu anlatmazsan yeni gelen nesil o barınağı yapıp gösterebilmek için, ki bunu yapanlar da var, yaş ağacı kesip barınak yaptım diyebiliyorlar. Kimin hakkı var böyle bir şeye? Neyin hakkı var? Doğa bir vitrin değil ki. Doğa senin gösteri alanın değil ki. Gerçekten çok üzülüyorum. Eskiden bu işlere bu kadar merak yokken o kadar huzurlu, o kadar güzel geçiyordu ki faaliyetler. Etrafta doğru düzgün bir çöp bulamazsın. Dağa çıkarsın, her şey yerindedir. Her şeyin bir bilinci vardır. Bir yürüyüş yaparsın, çöpünü atmazsın kenara. Şimdi yeni gelen dağcılara bile bakıyorsun. Tepelere çıkıyorlar, sigara izmaritleri var. Kullandıkları işte ne bileyim çöp poşeti, çadırlar, yırtık çadırlar. Bizim zamanımızda bir faaliyet yapıyorsan arkanı toplayarak gidersin. Toplamazsan cezası vardır. Biz böyle eğitildik. Bize böyle öğretildi bu iş. Şimdi ama yok. Her şey bir vitrin içerisinde. Bu videoyu çekiyorsam en güzel şeyi göstermeliyim size, değil mi? Öyle bir dünya yok. Ben ne yaşıyorsam o. İnsanlar artık yapmadıkları işleri yaptığını defalarca ifade edebiliyor. Hayatta kalmaktan bahsedelim. Hayatı idame gerçekten disiplin gerektiren bir algıdır. Bushcraft'ın aslında uygulama yeridir hayatı idame. Elindeki malzeme neyse, ne kadar ekipmanın varsa, elinde avucunda ne kadar eşya varsa onların hepsini hayatta kalmak için kullandığın bir sistemdir. Hayatta kalma, hayatı idame. Artık her önüne gelen, ben hayatta kalmacıyım deyip ortaya atılabiliyor. Halbuki böyle insanlar çadırında bir böcek görüp üzerine basıp öldüren insanlar. Bu arada lütfen yanlış anlamayın. Dolduğum bir konu, size olan samimiyetimden şu anda bu konuları konuşma ihtiyacı duyuyorum.
Biz bazı şeyleri vitrin haline getirirsek, o şehirdeki insan profilinden çıkmayıp doğadaki insan profiline uymaya çalışırsak, işte o zaman bir sıkıntı var. Kilitlendiğimiz, takıldığımız bir yol var orada. Eğer ki doğaya çıkıyorsan şehirdeki insan profiliyle çıkmayacaksın. Doğadaki insan olmaya çalışmayacaksın. Doğadaki bilinçli insan olmaya çalışacaksın. Doğayı nefes alma yeri olarak kullanmak istiyorsan geleceksin, burada doğru şekilde nefes alacaksın. Çoğu insan buraya kadar dinlemeyecektir bu konuşmayı. Ya da dokunacaktır onlara bir şekilde. <laughs> Belki de düşman edinecekler kendilerine. Asla kötü bir amaçla söylemiyorum bunları. Doğayı da şehire çevirmeyin diye. Doğa da şehir gibi olmasın diye nefesimi tüketiyorum. Umarım söylemeye çalıştığım şeyleri doğru şekilde size aktarabilmişimdir. Umarım doğru şekilde bu sıkıntılı durumu aktarabilmişimdir. İnsanoğlu eline geçirdiği her fırsatı kendi kazançları için yok sayıyor ve bir şeyin değerini kaybettikten sonra anlamaya başlıyor. En azından doğada bunu yapmayalım. Burası artık 20 günlük faaliyetimizin son noktası. 20 gün içerisinde oldukça fazla yere soktum aslında burayı. Hani gözünüze çarpsın diye böyle bir nokta oluşturdum. Ama net şekilde göstermedim bilerek. Şimdi onu konuşalım. Bu faaliyette birçok konudan konuştuk. Birçok birbirimize anlattığımız şey oldu belki de. Aşırı keyifliydi diyebilirim. Kendimle çok zaman ayırabildim. Kendimi çok iyi dinleyebildim. Keza tripodumu da çok iyi <laughs> dinleyebildiğimi düşünüyorum. Ama bu bir son değil. Burada bitirmemin bir anlamı var. Belki de hayatımın sonuna kadar şu manzarayla uyanacağım. Burası da onun temelleri. Evet, 20 günlük tek başına bir faaliyeti bitirdik. Ama belki de bir ömürlük bir hikayeye başlıyoruz. Şurada bir drone'um olsaydı da şöyle diye yukarıya doğru salıverseydim ama yok. Onu da bir sonraki hikayede artık kullanırız. Hadi görüşürüz.